Selam Koç burçları, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Sizinle devam ediyoruz biliyorsunuz ki. Ne yazık ki sona kaldınız. Evet, ben bunu hayra yordum. Dedim ki yani demek ki Koç burçları sabretmeyi öğrenmesi gerekiyor. Öyle bir şey çıktı benden. Bilmiyorum, siz de katılır mısınız? Yani her işte bir hayır vardır diye düşünelim. Evet. Mumlar geri dönüştürülen mumlar. Onu söyleyeyim. Bu mumları ben yaptım arkadaşlar. Neden? Ben doğal ürünlerde yaptığım için ballar. Mesela o balların tarihi geçmiş olanları vardı. Onları kattım içine. İşte şeyleri kattım. Kızım. Bal mumu, doğal bal mumu ve mumları, buradaki küçük kalp mumlar var ya, onları oyuyorum, onları biriktiriyorum. Sonra böyle mumlar yapıyorum. Harika değil mi değerlendirmek için? Bence siz de yapmalısınız. Tavsiye ediyorum. Hatta şöyle star olarak ortaya koyalım. <laughs> Gerçi sabahın köründe sayılırız ama olsun. Tabii sabah sabah benim kızlarım deliriyor. Koç burçları. Koç burçları şöyle güzel güzel bakalım. Başladık size. Bakalım yıldız tuzu kartlarım size ne diyecek? Güzel bir yağmurlu bir sabahtan yazıyorum size bu mektubu. Bu kalbin kadar beyaz mektubu. <laughs> Kozmik kalp çıktı. Aa. Ben bir şey demiyorum. Bakın ben bir şey demiyorum. Kalp dedim, kalp çıktı. Hem de kozmik kalp. Kalbin kadar beyaz demedim mi ben az önce? Ben dedim. Ben dedim. <laughs> Evet arkadaşlar, kendini adama güç, hayatınızı dokunaklı bir dua haline getirin dedi. Demek ki güç sizinle, güç geliyor anlık enerjilerde. Kendinizi yaptığınız işe adayarak yapın arkadaşlar. Bu önemli olacak sizin için. En maksimum verimi ve alabilmek için ve mutlu olabilmek için bu önemli. Kalp çakranızı çalışsanız çok iyi olur. Kalp çakranızı açmak için bir takım çalışmalar, mantralar dinleyebilirsiniz. Çeşitli renkler kullanabilirsiniz. Kalp çakrası renkleri özelinde biliyorsunuz nasıl açacağınızı. Bilmiyorsanız da araştırmanızı tavsiye ederim. Onun dışında biliyorsunuz bu hizmetleri insanlar dünya paraya, dünya dünya paralara işte seminerdir, konferanstır vesaire vesairedir, işte Zoom toplantısıdır. Parasını alıp öyle veriyor. Fakat onlar kadar ben de burada birçok bilgiyi paylaşıyorum. Bu da bir önemli detay olsun. Şimdi hem de bedavaya, öyle söyleyebilirim. İşte kıymet bilinmiyor. En çok üzüldüğüm konu bu. Neyse. Kalp şöyle mesela pembe kuarstan da yararlanabilirsiniz. Evet, her neyse arkadaşlar. Benim kartlarım size ne diyor? Burada hayatınızı daha anlamlı hale getirmenizle ilgili bir takım bir bilgi geldi. Şöyle kartınızı da göstereyim. Çok tatlı. Böyle pembe kuars renklerinde zaten. Şuna çok uygun şöyle. Koç burcu için çok uygun olabilir mi bilmiyorum ama Narin, hassas. Bakalım benim kartlarım size ne diyecek? Koç burçları bu arada da kanala abone olup desteklerseniz ve niyete dahil bu şekilde olabilirsiniz biliyorsunuz. Sevinirim. Artık böyle arkadaşlar. Yani bu emeğe saygı konusunda çok kalbim kırılıyor. Kimse abone olmuyor. Abone olmadan izleyip çıkıyorlar. Görüyorum yani ben analizlerden. O yüzden bunları da söylemek zorundayım. Kimse kusura bakmasın. Hissedebilmek isterdim ama olmuyor. İşte bunun sebebi kalp çakrası arkadaşlar. Özellikle kalp çakranızla ilgili zaten çalışma yapmanız konusunda bilgi geldi. Burada da bu tabii bir ex aşkınız falan da olabilir. Fakat içindeki kaos da destenin arkasında görünüyor. O yüzden arkadaşlar bu bence sizinle ilgili bir durum. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi Koç burçları devam ediyoruz. Tütsüyü aldım, yanıyor. Tarota geçiyorum. <coughs> Evet, kutuda sıkışan bu kart. Bilmiyorum bir mana ifade edecek mi ama size bir kaynak geliyor olabilir. Zaten güç de çıktı burada. Bakalım. Koç burcu için tarot kartlarımız ne diyecek? Bize en önemli şeyleri söylesin. Kendisi gelsin. Geldiğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, ilk gelen kart aslında şeydi ya. Neydi? Hatırlıyor muyum? Bir dakika bakayım. İlk gelen kart değnek dörtlüsüydü. O yüzden onu başa alacağım. Değnek dörtlüsü, çatışma, değnek beşlisi gelmiş yanında da. Enteresan. Birçok majör arkana kartınız var. Bir kart daha almak istiyorum. Biliyorsunuz benim öyle tamamlama huyum var. Aa, çıktı vallahi hemen. Aa, bir tane daha kendi düştü biliyorsunuz, gördünüz. Ben bir şey demeyeceğim artık. Kendisi şılaps diye düştü. Bu böyle burada kalsın. Bu da burada kalsın. Kupa kraliçesi. Evet arkadaşlar. Şimdi burada iki tane. <clears throat> Bütün kadınlar çıkmış burada. Koç burçları, erkekleri. Ya da koç kadınları, işte neyse arkadaşlar. Cinsiyetinizi yöneliminize göre alın. Onu da ben ayırmayın. <laughs> Bir tane daha alasım geldi bu arada. Bir tane daha alacağım kart. Bir tane kart gelecekse gelsin, gelmeyecekse gelmesin. Evet Koç burçları.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Sizin haricinizde, yani değnek kraliçesi haricinde bütün kraliçeler geldi. Kılıç kraliçesi geldi. Tılsım kraliçesi geldi. Su kraliçesi, kupa kraliçesi geldi. Şimdi öncelikle ilk kartınız değnek dörtlüsü, ikinci kartınız, bunları söylemek istiyorum size. İkinci kartınız değnek beşlisi. Dörtlüden beşliye doğru bir çatışma haline gelmiş bu birliktelik. İlginç. Dünya kartı var, büyücü var. İki tane majör arkana görüyorum. Hatta üç tane görüyorum. Evet, üç tane. Bir tanesi dünya, bir tanesi büyücü, diğeri de araba kartı. Yani savaş arabası kartı. Evet, burada tılsım yedilisi var, kılıç kraliçesi var, araba var işte dediğim gibi. Tılsım kraliçesi var. Kupa kraliçesi var ve değnek prensi var. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir evlilik sahibi olabilirsiniz. Bir evlenmeyi düşündüğünüz biri var. Bu kılıç kraliçesi olabilir. Kılıç kraliçesi. Bu arada kraliçe diyorsam kadınlar için kadındır yani. Hani o bu dersem, hani kadın erkek dersem öyle algılarsınız ama kadınsa kadındır. Şimdi bu kadınla böyle bir çatı altında bir araya gelme durumu var. Bu çatı iş konusunda da olabilir, aşk konusunda da olabilir. Bu kadın mantıksal bir kadın, olgun bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Bir takım şeyleri aşmış, daha mantıksal, biraz esprili yanı da var bu kişinin. Hani böyle biraz hafife alma, işte hafif enerjilerde, fakat aslında içinde öyle değil. İçinde bayağı otoriter ve sert olabilir bu kişi. Elinde de kılıcı var zaten. Evet. Bu kişiyle böyle bir araya gelme durumları var. Hatta bakın burada ya biriyle eve mi çıkacaksınız arkadaşlar? Sanki öyle bir şey <laughs> öyle bir şey hissettim. Bakın şimdi. Bu kılıç kraliçesi beyaz giysili, tamam mı? Bakın bu beyaz giysili üstünde de mavi şeyi var. Hatta bakın aynısı. Görüyor musunuz? Bu kişiyle bu kişiyi görüyor musunuz? Bakın. Bunun üstünde mavi şey var. Böyle gökyüzü falan, zaten hava enerjileri. Bakın burada bu kişinin üstünde yine mavi bir şey var. Mavi bir şey var. Kırmızı bu sizsiniz. Kırmızı giyen koç. Koç kadını ya da erkeği işte her neyse. Bakın arkadaşlar, yani bu kişiyle böyle bir arada bir iş mi kuracaksınız? Bir eve mi çıkacaksınız? Bir yerde mi buluşacaksınız? Bilmiyorum ama böyle bir durum var. Bu kişi sizden daha olgun olabilir, onu söyleyeyim. Fakat bu kişiyi seviyorsunuz. Baksanıza yani.
Seviyorsunuz, böyle bir şeyleri kutlayacak da olabilirsiniz. Bakın arkada etkinlikler var. Yani ilginç. Bunlar böyle düştü. Bu arada bunları yerleştirirken bilinçli olarak yerleştirmiyorum. Yani o kadar hızlı bir şekilde şey yapmıyorum. Kurgu yapamıyorum arkadaşlar. <laughs> İçimden nasıl geliyorsa öyle yerleştiriyorum malumunuz. Şimdi burada böyle bir durum varken yan tarafta bir çatışma var. Çatışmanın altında bir araba var. Savaş arabası. Yani bu çatışmaya hücum ediyorsunuz adeta. Direkt müdahale ediyorsunuz çatışmaya. Çünkü işler kızışmaya çok müsait. İşler kızışmaya çok müsait. Onu söyleyebilirim burada. Buna müdahale ediyorsunuz. Tabii daha detaylandıracağız, merak etmeyin. Şimdi dünya kartı geldi. Tamamlanma kartıyla tılsım kraliçesi geldi. Yani bu kadınla yani burada da var bir çatı altına girme. Burada da var bir dünya evine girme. Şimdi bir tılsım kraliçesi hayatınızda olabilir. Sizin Koç burcu. <clears throat> Bu da bolluk bereket enerjilerinde böyle bereket timsali zengin bir kadın olabilir. Onu söyleyeyim. Bu da kadın bu arada. Bu kişiyle bir tamamlanma yaşama durumunuz var. Dünya kartıyla. Şimdilik bu kadar söyleyeceğim. Büyücü kartı, kupa kraliçesi. Hayda. Şimdi altta da kupa kraliçesi, büyücü kartı çıktı. Bunlar siz değilsiniz arkadaşlar. Yani bana hiç öyle gelmedi. Burada 3 tane kadın var. Hem de hep üçü de kraliçe. Bütün asilleri toplamışsınız buraya. Onu söyleyeyim. Kupa kraliçesinin üstüne büyücü. Bu kişiyle alakalı bir şeyler kendiliğinden iyi yöne doğru düzelecek diye düşünebiliriz. Ya da böyle büyücü etkisiyle bir kadın karşınıza çıkacak. Hani kupa kraliçesi ne? Akrep, balık, yengeç olabilir bu kişi. Yani iyi bir konumda, kendini geliştirmiş, duygusal. Fakat kraliçe olduğu için, olabildiği için, kraliçe olabildiği için mantık da aynı seviyede. Onu söyleyebilirim. Evet, geldik diğer kısma. Tılsım yedilisi, değnek prensi. Şimdi bir değnek prensi var. Bu değnek prensi hayatınıza girecek olabilir koç kadınları. Sizden yaşça genç olabilir, onu söyleyeyim. Bununla alakalı bir yatırım yapma kararı alıyorsunuz. Hatta bununla birlikte ekip biçebilirsiniz bir şeyleri. İşle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir. Siz kendi kafanıza göre alın. Böyle bir şeyler çıktı. Şimdi birazcık daha detaylandırıp anlatacağım.
Bu değnek dörtlüsü için kartlarımız bize ne söyleyebilir? Şu oynadı fark ettiyseniz. Evet, geçmişten bir birliktelik, geçmişten bir tanışıklık var. Bu kişiyle alakalı, bu bir araya geldiğiniz geçmişten biri olabilir arkadaşlar. Tanıdığınız, güzel duygular paylaştığınız biri. Sanki bu kişi de işte aşağıdaki kılıç kraliçesi. Fakat öyle öyle yapalım ya. Tamam, kılıç kraliçesini alalım. Siz de boyuna boyuna çekelim. Kılıç kraliçesi ne demek istiyor? Bir tane gelecek ama. <gasps> En sevdiğim kart geldi ya. Kupa kraliçesi. Ay, kupa ası. Kupa ası. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Siz bu kişiye bak bayağı bir aşıksınız ha. Bu geçmişteki bir aşkınız sanki tekrardan canlanıyor. Hatta bununla bir araya geliyorsunuz. Bu kişi kılıç kraliçesi. İkizler, terazi, kova olabilir. Doğum haritasında ağırlıklı bu etkiler olabilir. Siz bu kişiyle bayağı güzel zamanlar geçirmişsiniz geçmişte. Hatta bu kişiye tekrardan mı aşık olacaksınız yoksa hep mi aşıktınız bilmiyorum ama tabii sadece aşk olarak da düşünmeyin. Tabii ben bunu, bu benim için bu aşk asıdır. Fakat burada böyle çok önemli bir sevgi, geçmişten gelen bir sevgi olarak da siz düşünebilirsiniz. Bu kişiyi çok seviyorsunuz ya. Hani öyle böyle değil. Evet, devam ediyoruz değnek beşlisiyle. Sizin duygularınıza çok hitap eden birisi bu kişi. Koçlar. Allah Allah, ilginç ya. Vallahi bir takım aşk hayatınız karışık olabilir. Aşk hayatınız karışık olabilir. İş hayatınız karışık olabilir. Bakın burada bir birlikteliği sağlamak için, bir uyumu sağlamak için, bir hani benzer düşünceyi sağlamak için bunun üstüne, bakın bunun üstüne bu geliyor. Yani ya da şöyle bir durum olabilir. Söz konusu olan bir aşksa eğer, bu birliktelikse, bu kişiden, bu birliktelikten çok rahatsız olacak kişiler olabilir arkadaşlar. Tetikte olmakta fayda var. Bakın öyle bir şey geldi. Sanki ikinci söylediğim daha yakın. Ama iş konusunda da diğer şekilde de değerlendirebilirsiniz. Yani karmaşıklığı çözmek ve bir araya gelmek için bir collaboration yapabilirsiniz. Bir araya gelmek, birliktelik, işte uyum, daha uyumlu çalışmak üzere bir atılım yapmak gibi bir şey. <sighs> Araba kartına bakalım.
Araba kartında da iki tane geldi ya. Yani şimdi bu söz konusu olan bu kişiyle de durumları düzeltmek konusu olabilir. Mesela geçmişten birisi ya, mesela terk edip gitmişsinizdir belki. Ondan sonra ama güneş açacak bu konuda. Bu konuyla alakalı arabayla harekete geçiyorsunuz. Yani geçmişte terk ettiğiniz bir durum her neyse o durumla alakalı. Mesela bir iş de olabilir. Böyle kalp kırıklıklarıyla bıraktığınız ya da bir aşk da olabilir. Ya da birkaç aşk olabilir. Burada zaten birkaç kişi çıktı. Böyle bir gerçek var. Fakat bu konularla ilgili bir güneşi açırtmak için harekete geçiyorsunuz arkadaşlar. İş konusunda da mesela yapınızdan, var olan yapınızdan ayrılan kişiler olabilir. Belki siz ayrılmak istiyorsunuz fakat bu konuyla ilgili ne yapabilirim diye harekete geçme durumunuz da olabilir. Keşke hep boyuna boyuna yapsaydım ya. Güzel oluyor. Dünya kartına bakalım. Şu oynadı. Şu, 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 şu. Şu kalktı. Aa, ne oluyor lan? Aa. Mental çöküş. Şimdi arkadaşlar yani bir mental çöküş söz konusu demek ki bu kişiden kaynaklı. Şimdi bakacağız ona. Fakat siz burada kendi benliğinizi keşfedip şöyle güzel bir hale geliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani mental çöküşüm var ama harika görünüyorum be gibi bir hal var burada. Şu aşağıya bir bakalım. Öyle anlatayım. Tılsım Kraliçesi ile ilgili geldi. Değnek Şövalyesi geldi. Tılsım Kraliçesi ile ilgili değnek şövalyesi. Ya siz bu kişiye öfkeli misiniz ya? Bir dakika. Arkadaşlar bu kişi sizin rakibiniz olabilir. Onu söyleyeyim. Tılsım Kraliçesi. Rakibiniz, siz bu kişiye aşırı derecede şeysiniz. Gıcık. Yani gıcık diyeceğim, başka nasıl anlatırım bilmiyorum. Bakın burada sizin önünüze tuzaklar kuran bir kadın var burada. Dikkatli olmakta fayda var. İlk defa böyle bir şey anlatıyorum bu arada. Koç burcuna özel oldu. Fakat bu kişiyle ilgili bu kişi harekete geçiyor. Söyleyeyim bakın. Tılsım Kraliçesi oturaklı olduğuna bakmayın. Gözlerine bakmanızı istiyorum bu kişinin. Belki tanırsınız şöyle birisi varsa hayatınızda. Bakın sinirli zaten. Eline aldı değneğini, harekete geçiyor bu kişi. Size bunları yaratmak için. Aklınızda bulunsun Koç burçları. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu bir saldırı gibi geldi bana. Onu söyleyeyim. Kaderinizi bile değiştirebilir. Dikkatli olun. Bakın neye yol açacak sizde. Yani açacak demiyorum, açabilir. Uyarı ya da açtı. Artık onu da söyleyebiliriz. Çünkü zaman karması içinden sesleniyorum. Zamansız bir zamandan Koç burcuna sesleniyorum. Koç burcu, bakın dünya kartı tamamlanmanızla ilgili bir konuya bu tılsım kraliçesi müdahale edecek olabilir. Bakın bu kadın. Bariz bir şekilde kadın. Onu söyleyeyim.
Nasıl tanıyacağım ben bunu? Bakışlarını gösterdim. İkincisi, haset haset bakıyor biraz sanki. Öfkeli öfkeli. Öyle söyleyeyim. Ayrıca konumu iyi bir konumda. Bakın buradan da tanıyabilirsiniz. Ayrıca bu kişi Oğlak, Boğa, Başak Burcu'ndan. Hırslı. Hırslı. Gözü sizde. Sizi bitirmeye çalışıyor belki de. Mental çöküş yaratıp bütün elinizi ayağınızı kesecek her şeyden. Çünkü siz aktif bir insansınız burada, görüyoruz. Savaşıyorsunuz, işler bir yoluna girsin diye uğraşıyorsunuz. Dikkatli olmakta fayda var. Devam ediyorum. Kaç dakika oldu ya? Oo, coşturduk yine. Büyücüye bakalım. Çok ilginç ya. Allah Allah. Hiç böyle bir açılım yapmamıştım. <laughs> İlk defa bir tehlike sezinledim burada. <gasps> Kılıç üçlüsü. Haydi bakalım. Aa, şimdi bir kalp kırıklıkları var. Bir hakaret, bir söz, mental çöküş. Burada da gördük o mental çöküşü arka planda. İyi görünüyorsunuz ama mental çöküş arka planda görünüyor. Çaktırmıyorsunuz ama bakın burada da bir aldatma mevzuları var. Bu aldatma konularına büyücü etkisiyle müdahale edilecek. Yani sizin kontrolünüz dışında gelişen bir şeyler olabilir. Alttaki kupa kraliçesi de size bir teklif sunacak olabilir. Bu kupa kraliçesiyle bir aldatma mevzuları yaşanmış olabilir bu arada. Tabii aldatma mevzusu değilse yine iş güç konusunda bir şeyler de olabilir bu. Bu kişi sizin kalbinizi kırmış olabilir ve sizden barışmak istiyor olabilir. Şöyle su göstereyim. Bakın barışmak istiyor. Aldı eline şeyini, tılsımını. Bir hediye, küçük bir hediye verebilir. Bu kişi sizinle barışmak istiyor. Bir şeyleri kendiliğinden yanına koymak istiyor. Çünkü arkanızdan iş çevirmiş olabilir bu kişi. Artık aldattı mı, şey mi yaptı bilmiyorum ama bu da bir kadın. Bu da akrep. Terazi, ay, akrep, yengeç, balık. Bu kişi dediğim gibi iyi bir konumda olabilir. Sanki siz de iyi bir konumdasınız gibi geldi burada. Öyle hissettim. Çünkü hep iyi konumda insanlarla muhatapsınız. <laughs> Evet, şimdi şeye bakalım. Tılsım yedilisine. Tabii öyle bir kaidemiz yok arkadaşlar. Hani bu şeyle alakalı. İlla para pul mevzusu değil. Bu sizin kendinizi ne kadar geliştirdiğinizde, hangi insanlara hitap ettiğinizle alakalı. Hani belli bir kademe, belli bir kademeye hitap eder. Ama siz daha yüksek bir kademedeyseniz o yükseklikteki insanlara hitap ediyorsunuz. Cebinizde 5 kuruş para olmasa bile bu geçerli. Evet arkadaşlar, şimdi bir takım yatırımlar yapmak konusunda kendi kendinizi sabote ediyor olabilirsiniz. Ya olur mu ki bilmiyorum ya. İşte çok güvensiz durumlar var burada. Bu konu her neyse onu bir tekrardan bir bakayım neyle alakalı. Attı kendini zaten.
Bu konu evet aşk konusunda olabilir. Zaten altta da bir değnek prensi çıktı ya. Özellikle burada koç kadınlarına sesleniyorum. Şimdi bu kişiyle alakalı duygularınızı gizli saklı tutuyor olabilirsiniz. Kendi duygularınızı kendinize inkar ediyor olabilirsiniz. Yani itiraf edemiyor olabilirsiniz. Aynen böyle bir şey çıktı burada. Fakat bu kişiyle alakalı, bu aşağıdaki değnek prensiyle alakalı potansiyel gördüğünüzü söyleyebilirim. Gizlice sanki siz ondan daha üst konumdasınız diye ki duygularınızı gizli tutuyorsunuz diyebilirim. Şimdi bir de böyle bir durum var arkadaşlar. Bu kişinin de kafası biraz karışık, seçeneği çok gibi. Belki yakışıklı birisi olabilir örneğin mesela. Yani yakışıklı olmasa bile bu kişinin hayatında birçok kişi olabilir. Yani sizi de onlardan, o hazinelerden biri olarak görüyor. Fakat siz bunun farkındasınız aslında. O yüzden de kendinizi geride tutuyorsunuz. Cool takılıyorsunuz. Cool takılıyorsunuz bu kişiyle alakalı. Hayatınıza girdi ya da girecek, haberiniz olsun. Özellikle koç kadınlarına sesleniyorum. Bu bir eril figür. Ha, eril olmaya da bilir. Bu arada koç erkeklerine de sesleniyorum. Prens hem kadın hem erkek olabilir. Evet, sizden yaşı biraz genç olan biri hayatınıza girdiğinde ateş grubundan özellikle ne? Yay, aslan, koç girdiğinde anlayın ki bu kişiyle ilgili böyle bir sabotaj durumları, işte yatırım yapsam mı yapmasam mı, aşkımı itiraf etsem mi etmesem mi durumları yaşayacak olabilirsiniz. Fakat burada bir kılıç kraliçesiyle geçmişe dayanan bir ilişkiniz var. Bu çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir şey. Evet Koç burçları, sizin için de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Açıklama kısmından alışveriş yapmak isterseniz oradaki Shopier hesabından alışveriş yapabilirsiniz. Her konuda takı, özellikle el emeği takı, özel tasarım takı ve sınırlı sayıdaki takılarla ve işte ne bileyim bir takım kişisel açılımlarla ilgili bilgi almak için oradan açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Daha detaylı böyle kapsamlı bir açılım yaptırmak istiyorsanız da mailden direkt bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.